Ha.
Gelecekse tüm acılar biz hazırız.
Abla gel abla. Abla gel, boş ver bunu.
Senden gelsin siyah ulan beyaz ulan alayına gider
Abla.
Yemesiz TV gel.
ulan.
Sus ananı. Abla tek başına ne yapacaksın orada abla, gel buraya.
Yemesiz TV.
Şahin uçtu. Gözlerini
O.
Aç kaldık, susuz kaldık deplasmanlarda. Şampiyonluk diye de tüm sokaklarda.
Paralandı.
Beşiktaş hayatımısın sen sen.
Şahin uçtu.
Oğlum Sky sen de mi Beşiktaş?
Burada.
Ben
Şahin uçtu.
harbi bir gruba muruba üye misin oğlum? Nerede oturuyorsun?
Bir düşman kaldı.
Lan Suriyeli.
Oğlum bıçak attım, 50 vurdum.
Öldürme öldürme öldürme, oynayalım artık gerek amına koyayım.
Hadi beyler ben çıkıyorum hadi.
Helal sana goblin. Obe.
Saldıranlar kazandı.
Obe.
Hadi hadi Sky, sana çarşı kağıthaneden selam olsun kardeşim.
Obe.